Bu araştırmalar sadece kendi Samanyolumuzu değil, evrendeki sayısız galaksiyi anlamamıza yardımcı olacak. Görünür ışığın ötesinde, yani daha anlaşılır bir tabirle derin uzayın karanlık vadilerini keşfetmemize, yeni gezegenler, yeni dünyalar bulmamıza yarayan kızılötesi dalga boyunu nedir? İnsan gözünün görebildiği ışık gökkuşağı, bilimde elektromanyetik spektrum olarak bilinen toplam ışık aralığının küçük bir kısmıdır. Teleskoplar bize uzayın gizli bölgelerini göstermek için görünür aralığın dışındaki ışığı algılayacak şekilde tasarlanabilir. Uzay teleskopları, görünür tayfın kırmızı ucunun ötesindeki ışık olan yakın kızılötesi ve orta kızılötesi dalga boylarını tespit eder. Kızılötesi ışık, görüntülerdeki yeni ayrıntıları ortaya çıkararak gök cisimlerine ilişkin anlayışımızı daha da derinleştirir.